Güzel Midyat'ım, iyi akşamlar. Haftaya bu saatte Allah'ın izniyle yine bu meydanda bu zaferin provasını nasıl şu anda yapıyorsanız o zaman aslını yapacağız hep beraber. Gencisinden yaşlısına, çocuğundan büyüğüne kadar bu meydanda olan ve olmayan bütün Midyatlı kardeşlerime sesleniyorum. Allah'ın izniyle pazar günü bu memlekette siyasetleri ayak altına alan bazı müsveddeleri siyaset sahnesinden silecek misiniz? Dertleri memleket davası değil, dertleri hizmet değil, dertleri AK Parti, dertleri Veysi Şahin ama Allah'ın izniyle son kullanma tarihleri geçti onların. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört beş yıl. beş yılda neler yaptığımızı bütün Midyat bilir. Gencinden, çocuğundan, yaşlısına kadar. Kadınlarımız dahil. Midyat'ta yüzme havuzu yoktu. Midyat'ta sinema salonu yoktu. Midyat'ta kültür merkezi yoktu. Midyat'ta gençlerimizin oynayacağı futbol sahası yoktu. Köylere şimdi bütün gençlerimiz gidiyor. Herkes istediği şekilde spor yapabiliyor. Allah'ın izniyle bu önümüzdeki dönemde de yarım kalan projeleri hep beraber sizlerin desteğiyle bitireceğiz, tamamlayacağız. Bugün Midyat'a hafta sonları beş bin on bin arasında insan giriyor. Niye giriyor biliyor musunuz? Turizm şehri yaptık Midyat'ı. İnanç kültür şehri yaptık Midyat'ı. Bütün esnafımız faydalanıyor. Otelcisi, lokantacısı, gümüşçüsü, kuru yemişçisi herkes faydalanıyor. Ekonomi olarak bugün Mardin'de en iyi ilçe Midyat'tır. Bu da AK Parti sayesinde oldu.
Cumhurbaşkanımızın desteğiyle bütün kamu kurumlarını şehir dışına çıkardık. Karayolları tesisini hatırlayanınız var. Burası resmen mezbelelikti. Cumhuriyet Mahallesi, şu anda Millet Bahçesi. Öğrencilerimiz, çocuklarımız, emeklilerimiz gece sahura kadar kimi ders çalışıyor, kimi sohbet ediyor. Allah'a binlerce şükür. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum onun için. İnşallah, İnşallah, İnşallah bu millet bahçelerini sayı olarak arttıracağız. Nusaybin yolunda da aynı kompleksi yapıyoruz. Allah'ın izniyle altı ay sonra orası da hizmete girecek. Yine Estel'de bulunan askeri lojmanları bildiğiniz gibi belediyeye devraldık. Devraldıktan sonra orayı yeşil alan yaptık. Rant olmaktan çıkardık. Rant, rant. Bunu bilin. Yine aynı şekilde askeri garnizon, belediyenin karşısı. Şu anda Estel'in en kıymetli yeri. Allah'ın izniyle geçen gün temelini attık. İnşallah bir yıl içinde orayı da faaliyete sokuyoruz. Gençlerimiz, emeklilerimiz, kadınlarımız istedikleri şekilde orada hafta sonlarını geçirebilecekler. Yeşil alanıyla beraber. Değerli kardeşlerim, miting gününde önemli açıklamalar yapacağım size. Bugün sizi fazla tutmak istemiyorum. Aniden gelişti bu kalabalık. Allah sizden razı olsun. Ama şunu bilin. Çıkan adaylar Midyat'ı düşündükleri, Midyat'ı sevdikleri için değil. Onların arkalarındaki ağa babaları, baronları kim varsa bu memleketten gidecek, defolup gidecekler. Böyle de siyaset yok. Yağma siyaset yok. Bu siyasetin bedelini, bu siyasetin bedelini ben ve ailem ödedik. elli yıldır hizmet ediyoruz bu Midyat'a. Kanımızla, canımızla, paramızla, her şeyimizle. Arkamızda hiçbir leke yok, hiçbir depo yok. Adaleti sağlamaya çalıştım belediyede. Kürdüyle, Arabıyla, Süryanisiyle. Biri gelip desin ki ayrım yaptın aramıza. Evet, eksiğim olabilir. Eksiğim olabilir, kabul ediyorum. Ama iki sene pandemi vardı. Bir sene depremle uğraştım. Ama Allah'ın izniyle bu dönemde sizlerle daha fazla beraber olacağım. O da bir eksikse sizden özür diliyorum.
Değerli kardeşlerim, ben kendimi sizlere adadım. Bunu herkes bilsin. Kanımın son damlasına kadar buradayım. Son. Son. Buradayım, buradan ayrılmayacağım burayı temizleyene kadar. Meydanı bırakmayacağım kimseye. Bunu herkes bilsin, buradan ilan ediyorum. Meydan kimseye kalmayacak. Hırsızlara, talancılara, tefecilere bırakmayacağım burayı. Lütfen silah sıkmayalım arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Lütfen. Değerli kardeşlerim, sizlerden ricam, altı günümüz var. Kapı kapı, ev ev, bizim ne yaptığımızı, geçmiş dönemde neler yapıldı bu memlekette, hangi parklara araziler konuldu, hangi araziler parsellendi, hepsini anlatacağım ileride size, hepsini anlatacağım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Mitingde daha çok sohbet edeceğiz. Buraya, bu güzel coşkuya, güzel sevgi gösterisine hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar. İyi eğlenceler diliyorum.